Kısa görünebilir ama iddiaları açısından adeta bir el bombası.
Evet, oldukça kışkırtıcı bir metin gerçekten.
Simbat Babek imzalı Alevilik ve Kendine Yabancılaşma başlıklı metinden bahsediyorum. Bizim de buradaki görevimiz yazarın Aleviliğin bugünkü yönelimine dair ortaya koyduğu bu sert eleştiriyi, yani bu kendine yabancılaşma tezini katman katman açmak.
Kesinlikle.
Çünkü yazarın argümanları oldukça keskin, hatta rahatsız edici de olabilir. Gelin bu iddiaların ardında ne yatıyor birlikte bakalım.
Tabii çünkü metnin merkezinde çok temel bir soru var aslında. Yazar diyor ki bir topluluk, yani Alevilik, kendi tarihsel ve felsefi D N A'sından kopuyor mu, bambaşka bir şeye mi dönüşüyor?
Evet.
Ve bu süreci tanımlamak için kullandığı o kendine yabancılaşma kavramı, hani basit bir değişimden çok daha fazlasını ima ediyor.
Çok daha fazlası.
Bu yazarın gözünde bir kimliğin kendi özünü, varlık nedenini yitirdiği bir tür asimilasyon süreci, hatta ona göre en tehlikeli türü.
Evet, metne girer girmez anlıyoruz zaten fitili neyin ateşlediğini. Şöyle başlıyor. Matem ayı, yine bildik Şii propaganda.
Çok net bir giriş.
Buradan anlıyoruz ki yazar için bu sadece bir anma dönemi falan değil, bir tür kültürel operasyonun sahnesi. Aleviliğin e, bilinçli bir şekilde belirli bir yöne götürülmek istendiğini iddia ediyor. Peki tamam, bu çok ağır bir iddia. Neye dayandırıyor bunu?
Sadece soyut bir endişe değil bu.
Değil değil mi? Somut hedefler gösteriyor.
Aynen öyle. Soyut bir teoriden bahsetmiyor. Parmakla gösterdiği iki temel mekanizma var. Birincisi, daha geniş bir çerçeve olarak gördüğü ve emperyalizmin empozesi dediği ılımlı İslam projesi.
Hmm.
Bunun sahadaki yansıması olarak da Cami Cemevi projesini gösteriyor. İkincisi ise e, daha içeriden işlediğini düşündüğü bir süreç, Cem Vakfı'yla başlayıp şimdilerde devletin resmi kurumu olan Alevi Bektaşi Kültür Başkanlığı eliyle devam ettirildiğini söylediği o Necef ve Kerbela turları.
Bir dakika burada duralım. Çünkü dinleyen biri şunu sorabilir. Ne var ki bunda? Yani Cami Cemevi projesi bir diyalog arayışı olamaz mı? Ya da Kerbela turları bir tür inanç turizmi.
Tabii ilk bakışta böyle okunabilir.
E bunları doğrudan bir asimilasyon projesi diye damgalamak, bu inanılmaz sert bir suçlama değil mi? Yazar bu eylemlerin niyetinin neden bu kadar kötü olduğunu düşünüyor?
İşte bu soru yazarın argümanının tam kalbine götürüyor bizi. Yazarın perspektifinden baktığımızda bunların hiçbiri masum bir diyalog çabası değil.
Değil yani.
Hayır, bunlar Alevi kimliğini kendi özgün yatağından çıkarıp ana akım İslami ve metinde özellikle Şiilik etkisini vurguluyor, bir çerçeve içine çeken mekanizmalar.
Ona göre bu bir yakınlaşma değil, bir eritme operasyonu.
Anladım.
Hatta o kadar net ki bu sürecin Alevilerin hayrına olmadığı kesin diyor. Yani iyi niyetli bir kültürel alışveriş ihtimalini tamamen reddediyor, bunu kimliğin özüne aykırı bir empoze etme olarak görüyor.
Ve sanırım tam bu noktada metnin en can alıcı, en en bomba cümlesini kuruyor. Doğrudan alıntılamak istiyorum çünkü bütün tezi bunun üzerine kurulu gibi. Asimilasyon, Alevilerin eliyle sürdürülmesinin adıdır kendine yabancılaşma.
Çok çarpıcı bir tespit bu.
İnanılmaz bir tespit. Yani diyor ki asıl tehlike dışarıdan gelen tank top değil, asıl tehlike bu değişimin bizzat içeriden, Alevilerin kendi rızasıyla, kendi kurumlarıyla yürütülmesi.
Tam olarak bu. Kendine yabancılaşma kavramını bu kadar güçlü ve rahatsız edici kılan şey de bu zaten. Yazar bir dış baskıdan çok bu baskıyı içselleştiren, hatta bizzat uygulayıcısı haline gelen bir yapıdan bahsediyor.
Yani bir nevi kimliğin intiharı gibi.
Evet, bir kimliğin kendi kendini yok etme sürecine girmesi. Endişesi şu ki bu projelerle, bu turlarla Alevi kimliği kendi patikasından çıkarılıp aslında tarihsel olarak mücadele ettiği bir başka inancın yörüngesine sokuluyor.
Peki, madem bu kadar büyük bir yoldan çıkma iddiası var, o zaman yazarın bir doğru yol tanımı da olması lazım, değil mi?
Kesinlikle.
Yani bir şeyin yabancılaştığını söylemek için onun özünün ne olduğunu tanımlaman gerekir. Yazar Aleviliğin o özgün, otantik kökünü nerede buluyor, nereye dayandırıyor argümanını?
Harika bir soru. Ve evet, böyle bir çıpası var. Bu da bizi yazarın argümanının ikinci ve en temel katmanına getiriyor. Babayı isyanı.
Baba isyanı.
Evet.
Bilmeyenler için çok kısaca hatırlatalım. on üçüncü yüzyılda Anadolu'da gerçekleşmiş devasa bir sosyo-dini Türkmen ayaklanmasıdır bu. Yazar için Aleviliğin başlangıç noktası, doğum anı, D N A'sı işte bu isyan. Hatta dönemin tarihçisi Ebu Fereç'ten çok net bir alıntı yapıyor. Türkmenler Arap'ın dinine baş kaldırdı.
İşte bu alıntı, yazarın kurduğu mantıksal tuzağın anahtarı aslında.
Aynen öyle.
Buradan sonra şöyle bir karşıtlık kuruyor. Eğer senin kimliğinin mayası, kökeni, Arap'ın dini dediğin şeye bir başkaldırıysa, nasıl oluyor da bugün kimliğini yeniden Kerbela ve on iki İmam mitolojisi üzerine inşa ediyorsun?
Evet.
Yazar için bu, başlangıç ruhuna ihanet etmek demek. Kendi deyimiyle bu, İslam'a geri dönmek demek. Aynen öyle. O kendime yabancılaşma suçlamasının teorik temeli tam da bu tarihsel karşıtlıkta yatıyor. Yazar diyor ki, sen isyan ettiğin şeye şimdi farklı bir kapıdan, başka bir mitoloji üzerinden geri dönüyorsun ve bunun adını öze dönüş koyuyorsun.
Hı hı.
Hayır diyor, bu öze dönüş değil, özden kopuştur.
Kimliğin temelindeki o isyan genetiğinin üzerine sonradan ithal edildiğini düşündüğü bir yas kültürüyle örttüğünü iddia ediyor.
Ve bu çelişkiyi daha da derinleştirmek için metinde bir başka güçlü referans daha kullanıyor. Bu da çok radikal bir yorum. Kırklar Cemi mitosu.
Evet, orası çok ilginç.
Yazar bu mitosta İslam peygamberinin ceme alınmadığını ve kendisine git peygamberliğini ümmetine yap denilerek aslında kurumsal dinin reddedildiğini hatırlatıyor. Bu, Aleviliğin İslam içi bir yorum olduğu tezine tamamen zıt bir okuma.
Kesinlikle çok radikal bir okuma ve yazarın Aleviliği nereye konumlandırdığını anlamak için de kritik bir nokta. Onun gözünde Alevilik, İslam içinde bir mezhep ya da yorum değil.
Değil.
Ona karşı tarihsel ve felsefi bir duruş, bir alternatif. Kırklar Cemi mitosunu bu şekilde yorumlaması da bu yüzden. Peygamberin şahsında kurumsal dinin hiyerarşisinin reddedildiğini, Aleviliğin kendi komünel, eşitlikçi yolunu çizdiğini savunuyor.
Anlıyorum.
Dolayısıyla sonradan Kerbela ve imamlar kültünün merkeze alınmasını bu bağımsız yoldan bir sapma ve o reddedilen yapıya geri dönme çabası olarak görüyor.
Anlıyorum. Yani yazar aslında bir hafıza savaşı tarifi yapıyor. Bir yanda Aleviliğin kendi isyanları, kendi mitosları var. Diğer yanda ise sonradan benimsendiğini iddia ettiği bir anlatı var. Bu da bizi metnin üçüncü ve belki de en dokunaklı kısmına getiriyor. Unutulan tarih ve dayatılan anlatı.
Evet, bir nevi kayıp hafıza envanteri çıkarıyor.
Aynen. Yazar, unutulanlarla hatırlatılanlar arasında çok acı bir liste çıkarıyor.
Diyor ki, Aleviliğin varlık sebebi olan Babai isyanı anılmaz, Şahkulu, Şahkalender gibi isyan önderleri hatırlanmaz ve bu unutkanlığı sadece yüzlerce yıl öncesiyle de sınırlı tutmuyor, günümüze taşıyor.
Günümüze taşıyor, evet.
Çok çarpıcı bir cümle kuruyor. Bugün bile devam eden Suriye Alevi soykırımı gündem olmazken, bu ifadeyle Alevilerin güncel ve somut acılarının bile görmezden gelindiğini yüzümüze vuruyor.
Ve bu unutulanların, bu görmezden gelinenlerin karşısına neyi koyuyor? Yazarın tanımıyla yaşanmamış Kerbela. Bu anlatının Alevilere bir deli gömleği gibi giydirilmesi olarak betimliyor bu durumu. Bu deli gömleği metaforu, yani bu çok güçlü bir imge.
Çok güçlü.
Çünkü bu sadece üzerine uymayan bir ceket değil, deli gömleği senin hareketini kısıtlar, seni zapturapt altına alır, seni sen olmaktan çıkarır.
Aynen. Senin kim olduğunu değil, başkalarının senin kim olmanı istediğini dayatır. Bu metafor yazarın bütün tezini tek bir karede özetliyor aslında.
Evet.
Bu anlatının nasıl bir zorlama, kimliğe aykırı bir yük olarak görüldüğünü mükemmel bir şekilde anlatıyor.
Yazar aslında şunu söylüyor. Sizin kendi acılarınız, kendi kahramanlarınız var. Ama bunlar sistematik olarak unutturulup yerine sizin tarihsel gerçekliğinizle çeliştiğini düşündüğüm dışarıdan gelen bir acı anlatısı konuluyor. Bu ona göre bir hafıza gaspıdır.
Bir hafıza gaspı.
Evet, bir topluluğun kendi hikayesinin elinden alınıp yerine başka bir hikayenin yazılmasıdır.
Ve yazar bu soyut tartışmayı, bu tarihsel ve mitolojik karşılaştırmayı Türkiye'de yaşayan herkes için çok somut, çok sarsıcı, kanlı canlı bir noktaya bağlıyor. Metni okurken beni en çok sarsan yer burasıydı.
Sivas meselesi.
Şöyle diyor, asıl canlı olarak izlenilen Sivas Madımak, gerçek bir o anlamıyla Kerbela'dır. Bu karşılaştırma yazarın bütün argümanına adeta bir mızrak gibi kalbimize saplıyor.
Evet, bu metnin zirve noktası. Kilit anı bu. Çünkü burada artık mitolojik acıyla bizzat yaşanan, tanık olunan, hafızalara kazınan gerçek acı arasındaki farkı ortaya koyuyor.
Çok net bir şekilde.
Evet. Yaşanmamış dediği bin üç yüz yıl önceki bir olayın karşısına milyonların televizyonlardan canlı olarak izlediği Sivas'ı koyuyor. Bu, onun için bir retorik oyun değil, bir hakikat ifadesi.
Değil.
Sanki dinleyiciye dönüp şöyle diyor. Eğer bir Kerbela arıyorsanız, yas tutulacak bir trajedi arıyorsanız, işte burada, kendi toprağınızda, kendi zamanınızda yaşandı. Gözünüzün önünde, kendi ateşiniz hala tütüyorken, neden başka bir coğrafyanın bin küsur yıl önceki acısını kimliğinizin merkezine koyuyorsunuz?
Evet, bu soru metnin en can alıcı, en yakıcı sorusu belki de.
Kesinlikle.
O halde bütün bu analizi toparlayalım ve yazarın vardığı sonucu, çözüm önerisini netleştirelim. Sinbad Babek'e göre Alevilik, kökenindeki o isyancı ruha aykırı, dışarıdan dayatıldığını düşündüğü anlatıları benimseyerek ciddi bir kimlik erozyonu, yani bir kendine yabancılaşma riskiyle karşı karşıya. Peki çıkış yolu ne?
Eleştirisi kadar çözümü de net ve radikal aslında.
Evet, son bir alıntıyla Babai isyanından bugüne binlerce Kerbela yaşayan Aleviler kendi felsefesini, tarihini, kültürünü, erkanlarını öğrenmez ise daha çok ah Hüseyin, vah Hüseyin diye çırpınır durur. Yani çözüm dışarıda değil, içeride, başkasının tarihinde değil, kendi tarihinde.
Kendi özüne dönmekte diyor.
Aynen ve metnin Sivas'ta yitirilen canların anısına saygıyla bittiğini de tekrar hatırlatalım.
Bu metin seni de bizi dinleyen herkesi de son bir temel soruyla baş başa bırakıyor aslında. Yazar bir topluluğun kendi yaşadığı tarihsel acılar ile benimsediği, devraldığı mitolojik acılar arasında net bir hiyerarşi kuruyor.
Evet.
Ve birini diğerine tercih etmenin bir yabancılaşma olduğunu savunuyor. Bu durum sadece Alevilik için değil,